Adam ayan beyan makrosunu açmış. Adama yazıyorum bakın. Mob çıktığı anda nasıl moba kilitleniyor bakın. Şimdi siz bu adama yani makrodan başka ne diyebilirsiniz? Bu adam elle mi makro şey yapıyor? Atak yapıyor. Elle mi atak yapıyor yani bu adam şimdi burada? Herifteki rahatlığa bak. Bir tane otoloot almış. İki slot kapatmış. Şimdi açtı bakın. Gördünüz mü? Herifin geniyesi bitmiş. Herif makrodan atak yapıyordu. <laughs> Gördünüz mü abi? Şaka gibi ya. Bak. Geniye bu kadar hızlı mı vuruyor ya? Ben Kecon'u seçmişim. Kecon'dan başka bir şey benim geniyem dönmüyor. Şöyle göstereyim. Adam aşağıya da vuruyor. Bakın. Benden önce dönüyor moblara. Bende sadece şey var. Yüzü dönük. Yüzü dönük atak yapıyor adam. Çünkü aşağıda bir tane Kejon kaptan var ve vuramıyor ona şu anda. O yüzden makrosu sürekli buradaki mobu Z'ye alıyor. Yemin ederim bıktım ya. Keşke şu geniye altı yani şu kitlense ya. Skill bar. Keşke kitlense yani. Yani bu çocukların tek çözümü o olacak. Maalesef. Neyse bir şey diyemiyoruz ya. Şöyle arkadaşım bir infoyu da yapayım. Şöyle T C I Kemal Uysal diye. otuz yedi level bir şar. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Şimdi bakın. Adam makro ile atak yapmaya devam ediyor. Onun üzerine e, ailevi değerlere küfür ediyor. İşte şurada görüyorsunuz. Şimdi bir de işin komik tarafı aşağıda Kejon Warrior'a Z'ye aldığı zaman adam toprağa ok atıyor abi. <laughs> Toprağa ok atıyor yani. Bakın daha benim çar tutamıyor bile. Bir tane bile mob tutamadım. Bak. <laughs> Yani şaka gibi ya. Çıldıracağım ya, yemin ederim. Yani şöyle geniye altında bir elle atak yapayım da. Bakın. Bakın şu an geniye elle atak yapıyorum. Zaten tuşları görüyorsunuz, duyuyorsunuzdur. Sinirden konuşamıyorum ya. Yani böyle adamlar bu oyunda barınmaya devam ediyor abi. Bir şey demiyorum yani.
Arkadaş ağır makro. Tam üç dört slota e, nasıl bir geniyesi varsa çat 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 dönüyor yani. Bakın. Bak benim mob burada, yani benim Z M mob geldiği için kilitlendi burada. Geniye buradaki moba vuramıyor diye. Adamla yan yanayız. Adam Warrior'a da vuruyor. Bakın. Adam kilitlemedi. Devam ediyordu atak yapmaya. Yani bu makro olduğu için oradaki Z'den çıkıyor adam. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir ev info da yapalım. Pertli T K diye bir eleman. Tamam, cezasını çeker.